A K P iktidarının asgari ücret ve emekli maaşına ek zam yapılacağı ortaya çıktı. Ankara'da konuşulan ham bilgiye göre zam oranı belli oldu. Aralık ayında toplanan Asgari Ücret Tespit Komisyonu işveren temsilcisi TİSK ile hükümetin ortak kararıyla iki bin yirmi üç yılı asgari ücreti elli dördüncü elli dörtlük bir artışla sekiz bin beş yüz altı T L olmuştu. Memur ve emekli maaşı ise ilk başta yüzde yirmi beş, ardından ise yüzde otuz olarak duyurulmuştu. Yapılan zamlardan ne asgari ücretli ne memur ne de emekliler memnun olmazken, A K Parti iktidarının seçim öncesi yeni zam hazırlığında olduğu ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen yıl olduğu gibi bu yılda asgari ücrete ek zam yapılabileceğinin sinyalini Aralık ayında verirken, Ankara kulislerinde konuşulan zam oranı sızdı. Kısa Dalga yazarı Mehmet Çetingüleç'in, İkramiye ve maaşlara seçim zammı, başlıklı yazısında aktardığına göre Ankara'da konuşulan ham bilgi şu şekilde. Emeklilerin halen bin yüz lira olan ikramiyeleri iki bin beş yüz ila üç bin lira aralığında bir rakama yükseltilecek. Asgari ücrete yüzde on, emeklilere yüzde on ila yirmi arasında ek zam yapılacak. Anketlerde iktidar partilerinin oy oranları düşerse zam oranları yükselebilir. Kulislere yansıyan bilgiye göre, iki bin yirmi üç yılının ilk altı ayı için emekli maaşlarına yüzde kırk civarında bir artış planlanmıştı, ancak oran yüzde otuzla sınırlı tutuldu, kalan kısmı seçim öncesine bırakıldı. Enflasyon karşısında koruyucu zamların yapılmamasındaki en önemli etken emekli maaşının devlet tarafından ödeniyor olması. Buna karşılık asgari ücreti özel sektör uyguladığı için devlet üzerinde herhangi bir yük oluşturmuyor, hatta maaş zammından sonra S G K prim geliri artıyor, ayrıca asgari ücret zammı anında ve daha fazla oranda fiyatlara yansıdığı için K D V, Ö T V gibi vergi gelirleri de artmış oluyor. Bu nedenle devlet emekli maaşlarına zam yapma konusunda asgari ücretliler kadar istekli davranmıyor. Ergün, ortalama prim kazançları, prim ödeme gün sayıları eşit olanlar tespit edilerek, emekli aylıklarındaki farklılıklara son verilmeli, ifadelerini kullandı. Türkiye Emekliler Derneği, T Ü E D, Genel Başkanı Kazım Ergün, Cumhurbaşkanına iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarına intibak uygulanması talebiyle mektup gönderdi. Ergün, mektubunda, emekli aylıkları hesaplanma yöntemlerinin bazı dönemlerde değişmesinin farklı tarihlerde emekli olan işçi ve Bağkur emeklileri arasında aylık miktarları açısından eşitsizliğe yol açtığını belirterek, şu ifadeleri kullandı. Çalışma hayatı boyunca aynı sürede, aynı miktarda prim ödeyen ve aynı yaşta emekli olan. Fakat emekli oldukları tarihler birbirinden farklı olduğu için aylık hesaplanma yöntemlerindeki değişiklikler sebebiyle aynı olmayan emekli aylıklarının eşitlenmesi, yani intibak konusu hala çözüm beklemektedir. Zat-ı halinizin katkılarıyla iki bin öncesi emeklilerimizin intibakları yapılmış ve bunlar arasındaki adaletsizlik takdirlerinizle giderilmişti. Bunun için emekli topluluğumuz olarak zat-ı halinize şükranlarımızı sunmuştuk. Bugün gelinen noktada, iki bin sonrası emeklilerimiz için de aynı durum söz konusudur. Anayasa Mahkememizin de ifade ettiği üzere çözüm ancak parlamentodan çıkarılacak bir intibak kanunuyla olabilecektir.
Mektubunda, emekli aylıklarının hesaplanmasında dikkate alınan üç döneme dair teknik bilgilere de yer veren Ergün, şu taleplerde bulundu. beş bin beş yüz on sayılı kanun öncesinde iki karma sistemin uygulanması, aylıkların hesaplanmasında büyük bir eşitsizliğe neden olmamış, çalışma süresi uzadıkça emekli aylığını yükselten bir sistem uygulanmıştır. beş bin beş yüz on sayılı kanun ile getirilen sistem, çalışma süresi uzadıkça emekli aylığını azaltan bir uygulamaya dönüştürmüştür. Bu uygulamanın değişmesi, aynı durumda olanların aylıklarında eşitliğin sağlanması için kazançların güncellenmesi ve aylık bağlama oranlarında ortak bir sistem benimsenmelidir. Bu önerimiz, aynı zamanda iki binli yılların intibakı olarak da görülmelidir. Ortalama prim kazançları, prim ödeme gün sayıları eşit olanlar tespit edilerek, emekli aylıklarındaki farklılıklara son verilmeli. Bu bakımdan, eşit kurallara göre emekli aylıkları yeniden hesaplanmalıdır. Memur ve emeklilere ek zam yapılacak mı sorusu tekrar gündeme geldi. Bilindiği üzere, hali hazırda en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz lira, Cumhurbaşkanı'nın maaş artışı açıklaması sonrası gözler ek zamma çevrildi. Konu ile ilgili altın piyasaları uzmanı ve ekonomi yazarı İslam Memiş çarpıcı bir açıklamada bulundu. İslam Memiş sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda, emekli ve memura yüzde on beş ilave zam bekliyorum dedi. Öte yandan Türkiye Kamu Sen Genel Başkanı Önder Kahveci'den çarpıcı bir seyyanen zam talebi dile gelmişti. Milyonlarca memur ve emeklinin beklediği Temmuz zammının yoksulluğu bitirmeyeceğini söyleyen sendikalar, toplu sözleşmede güncellemeyle en düşük maaşın yoksulluk sınırına çıkarılmasını istiyor. Rekorlar kıran enflasyonla maaşları altı ayda eriyen memur ve memur emeklisinin gözü, yapılacak artışta, enflasyon rakamlarıyla ortaya çıkacak olan enflasyon farkı ve zammın gelir kaybını karşılamayacağını belirten emekçiler, maaşlarının seyyanen zamla birlikte yoksulluk sınırına yükseltilmesini istiyor. Kamu Emekçileri Sendikası Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik, Haziran ayı boyunca kitlesel eylemlere hazırlandıklarını açıkladı. Türkiye'de yaklaşık on üç nokta beş milyon emekli, beş milyon memur, toplamda en az on sekiz nokta beş milyon kişi için Temmuz ayı önemli. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşmeye göre yılın ikinci yarısı için yüzde yedi virgül beş zam alacak, buna enflasyon farkı eklenecek. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Mayıs ayı enflasyon verilerine göre şu anda maaş farkı yüzde yirmi sekiz virgül on dört, ancak yüzde yetmiş üçü geçen enflasyonda yıl sonuna kadar artışların sürecek olması emekçileri endişelendiriyor. Kamu Emekçileri Sendikası Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik, yoksullaşmanın asıl Ağustos, Eylül aylarında hızlanacağını belirtti. Memurların tayin atama gibi sebeplerle şehir değiştireceği bu aylarda okulların da açılmasıyla konut krizinin katmerleneceğini hatırlatan Bozgeyik, biz yoksulluk sınırının temel alınmasını istiyoruz, yüzdelik zamlar yeterli değil, asgari ücret için de bu geçerli, bu nedenle de Aralık ayı beklenmeden şimdiden bir toplu sözleşme sürecine girilmeli ve var olan toplu sözleşme yenilenmeli. Haziran ortasından itibaren tüm illerde kitlesel eylemler gerçekleştireceklerini söyleyen Bozgeyik, işçi sendikaları ile de görüştüklerini ve ortak bir program üzerine çalıştıklarını belirtti.
E M E K L I Y I D U Y M A Y A N A O yok. Ülkede açlık sınırının altında maaş olmaması gerektiğini söyleyen Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı Emekli Sendikası Başkanı Cengiz Yavuz ise milyonlarca emeklinin intiharın eşiğinde olduğunu vurguladı. Yılbaşında, müjde, diyerek yapılan zammın yok hükmünde olduğunu aktaran Yavuz, zamlar durmuyor ki bakın Haziran'a da elektrik, doğalgaz zammıyla girdik, bu iki temel zam her alana yeni zam olarak yansıyacak dedi. Emeklinin açlık seviyesinin altında yaşadığını söyleyen Yavuz, en düşük ücret, açlık sınırına çekilmeli, onun üzerine yüzdelik zamlar verilmeli, açlık sınırının altında maaş olmamalı ülkede, tüm ülkede eş zamanlı basın açıklamaları yaptık, masamızda daha kitlesel eylemler için görüşmeler var, seçim sürecinde emeklileri nereye kanalize edeceğimize dair tartışıyoruz, emeklinin sesini duymayan hiçbir partiye katkı sağlamayacağız, diye konuştu. Emekli ikramiyesindeki erimeyi de anlatan Emekli Sen Başkanı Cengiz Yavuz sözlerine şöyle devam etti. iki bin sekizden bu yana verilen emekli ikramiyesi için bu yıl büyük beklentisi var emeklinin. Bu ikramiye ilk verildiğinde asgari ücretin yüzde altmış ikisine tekabül ediyordu. Bugün yüzde yirmi altısına tekabül ediyor, ikramiyelerin mutlaka asgari ücret seviyesine çekilmesini istiyoruz. Bakanlığa da ilettik, iki bin sonrası emekliler için de sevindiren gelişmeler gündemde, iki bin sonrası S S K ve Bağ-Kur maaşlarında bin üç yüz T L artışın olacağı intibak yasası en çok aratılanlar arasına girdi. Söz konusu yasanın çıkması ile birlikte iki bin öncesi emekli olanlar ile iki bin sonrası emekli olanların aylıkları arasındaki fark giderilmiş olacak, intibak düzenlemesi ile prim eşitleme gelmiş olacak ve maaşlarda artış yaşanacak. Peki, intibak yasası nedir, kimler yararlanacak? iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanların maaşları arasında fark bulunuyor. Bu eşitsizliğin kapatılması için prim eşitlemesi yapılması ve intibak zammı talep ediliyor. İntibak düzenlemesi ile ilgili Türkiye Emekliler Derneği T Ü E D Genel Başkanı Kazım Ergün açıklamalarda bulundu. İntibak düzenlemesi bayram ikramiyesindeki artışla taçlandırılmalı, dedi ve milyonlarca emekli, intibak düzenlemesinin T B M M'ye sunulmasını dört gözle bekliyor. Bu adımın atılması, iki bin yılından sonra emekli olanlara rahat bir nefes aldıracaktır, sözlerini ekledi. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem ise, intibak düzenlemesine ilişkin yaptığı açıklamada, geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin primlerin eşitlenmesinden bahsetti. Bağkurluların dokuz bin gün prim biriktirmesi gerekirken, S S K'lıların yedi bin gün biriktirmesi gerekiyor. Buradaki haksızlığın giderilmesi, primlerin eşitlenmesi söz konusu, maaşların eşitlenmesi talepleri var, bu konuda bir çalışma var, diye konuştu. Daha önce iki bin öncesi emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesi ile maaşlarda üç yüz elli T L civarında artış yaşanmıştı. iki bin ve sonrası emekli olan S S K dört A ve Bağkurlular dört B, aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla iki binden önce emekli olanların kendilerinden daha fazla emekli maaşı aldıklarını söylüyor. İntibak yasası ile birlikte prim eşitlemesi ile aradaki maaş farklılığının giderilmesi ve maaşlarda bin üç yüz T L'ye varan artışlar bekleniyor.